Şiirler pençe ile kahrımdan olurken lerzan. Beni bir gözleri ahuya zebun etti felek. Beni bir gözleri ahuya zebun etti felek. Vay maşallah, bunun hikayesini bildiniz mi lan? Yavuz Sultan Selim zamanında. Anlatayım mı şöyle bir kısa bir hikaye? Videomuza öyle girelim mi? He, anlatayım. Yavuz Sultan Selim Mısır'ı fethetmiş, otağını kurmuş. Bir tane Türkmen kız geliyor. Türkmen kız bir aşık oluyor buna la. He diyor. İşte yıldırım aşkı dediğin böyle oğlum. Yıldırım aşkı olduktan sonra sen diyor ki cesaretleniyor. Ula diyor buna bir mektup kakaktırayım diyor. Mektubu yazıyor abi. Mektupta da ilk ne diyelim Türk tarihinin mi diyelim? Türk tarihinin, dünya tarihinin ilk WhatsApp yazışmaları. Ne diyor mesela? Seven insan neylesin? O da diyor ki hemen derdin söylesin. Ya korkarsa neylesin? Hiç korkmasın söylesin. Vaş. Yani kız oraya bazı şeylere göre işte yatağını falan hazırlıyormuş Yavuz Sultan Selim'in. İşte onun altına attı koydu diyorlar notu. Yok işte bir direk vardı, direğe astılar diyor. Direğe asma daha mantıklı. Direğe asmış işte, yani artık aşık olmuş Yavuz Sultan Selim. Sen gittin de Yavuz Sultan Selim'e mi aşık oldun oğlum? Lan lan. Yavuz'la ilgili şöyle şeyler söylenir. Git de Yavuz'a şey ol, vezir. La bak 8 yılda, sadece 8 yılda 16 tane vezir azamın kellesini almış adamdan bahsediyor. Çok değişik bir adamdır. De, Yavuz öyle şeyler. Hı? Aa, korkuyor kızcağız oğlum. Aa, görkeme bakar mısın abi? 8 senede. Hatta şöyle bir soru sormuşlar, neydi? Ömründe 8 yılda, bak iktidar 8 yıl. 8 yılda 80 yıllık iş ne derim sığdıran kişi ömrüne. 80 yıllık iş sığdıran esnaftan önemli, çok önemli şeyler yapacaktır la. Şimdi zaten birazdan sorusu gelecek ve şunu söyleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Yavuz Sultan Selim'in babası, babanın ahını alma. Babasının söylediği şeyi biliyor musun? Bedduayı ne diyor? Oğlum diyor, kılıcın keskin olsun, ömründe kısa olsun diyor ya la. Ve tuttu. Şir pençe hastalığı var biliyorsun değil mi? Çıban çıkıyor sırtta. Abi sen git hamamda çıbanı doktorlara sıktır ya la. Sıkınca ne olmuş? Piu dağılmış. La kemikleri görünmüş ya adamın la. Genelde bizimkiler ne söylüyordu? Gut gut. Çok protein tüketmekten gut hastalığı değil mi? Ayaklarda başlıyor kanuni falan biliyorsun la işte.
Bir de o dönemde tıp yani ilerlemediği için ne yazıyor genelde ölümlere? Birden fenalaştı hünkârımız. Ne oldu, ne bitti, kalp krizi mi, şeker mi yükseldi, ne oldu belli değil. Şirpenç hastalığı belli ama abi. 8 yıl arkadaşlar, 1512-1520. Şimdi biraz sonra söyleyeceğiz Yavuz'un neler yaptığını. Yani gireceğiz ama ondan önce hatırlatmalarımızı bir hatırlatalım. Hatırlatmalarımızı hatırlatalım. Neydi la hatırlatmalarımız? Arkadaşlar lütfen abone olunuz. Lütfen şu parmakları korkak çalıştırma, yapıştır abi. Beğeniler beğeniler be asla. Bu YouTube'da bir beğeniyi hallettiremiyor oğlum. Kimse görmüyor sizi. Yapıştır beğeniyi ya. De kanala destek olun ya. Kanalımız fakir. Fakir. Millet aç aç. Kanal fakir aç. O yüzden şöyle bir şey olsun YouTube'da bir dikkatini çekelim la. Bir de arkadaşlar bu şu şey ziller var ya, zilleri taktım, çiki çiki yaptım. Ha, zilleri de açın da oynatma neydi bildirim zillerini. O da sana video gönderildiğinde hemen hatırlasın. Ha geldi la bizimkinden şapkalıdan geldi video diye. Peki bir de arkadaşlar videolara böyle bodozlama dalmayın. Ne yap biliyor musun? Oynatma listelerine gir. Videoları diye böyle bodozlama girdiğinde dağınık görürsün. Bir oradan bir buradan ünite görürsün. Ama oynatma listelerinde o üniteleri o kadar düzenledim ki hepsini 2026'ya göre update ettim. Hala da yardırıyoruz işte. Bak ben bunları biliyorum. Sen de bil diye. Öyle gitmeyin 15-20 dakikalık şeylere. Öyle üçkağıtçı kanallara tarih öğretiyorsun. Nah yaparsın o soruları. Öyle mi soruyorlar o soruları? He? Belki bir tane çıkartırsın ucundan. Burada incik cincik bilmek zorundasın. Arkadaşlar güzel bir aşk hikayesi değil mi? Ne diyordu? Şiirler pençe ile kahrımdan olurken lerzan. İşte kızın üzerine bu o kadar üzülüyor ki bak bu olaydan sonra, bu hadiseden sonra. Şimdi o hadise ne biliyor musunuz? Hani bu ilk WhatsApp yazışmaları dedik ya, kız cesaretleniyor hacı. Bak sonunu bağlayalım. Ondan sonra tam böyle divana giderken Yavuz kız burada böyle bekliyor. Yavuz'a bakıyor öyle. Tam böyle açıklayacak. Yavuz bilmiyor kimin aşık olduğunu, kimle yazıştığını bilmiyor. Kız tam böyle Selim diyecek ya. Se diyor, kalp krizi geçirip ölüyor ya la. Bu dünyanın bütün nimetlerinden eline eteğini çekip öbür dünyanın uhrevi hayatına intikal ediyor. Bir üzülüyor Yavuz Sultan Selim. Biraz öncesi okuduğum bu şiir var ya. İlk böyle şeyini teliften dolayı okuduğum şeyi söylüyor. Şiir ne güzel la. Evet, artık konuşmalar geç dediğinizi duydum, hemen geçiyorum. Arkadaşlar Yavuz Sultan Selim döneminde öncelikle bak aha sana güzel tam konumuzla ilgili. <clears throat> Doğu politikası izlenmesinde artık konu kavrama testlerinde yükselmedeyiz ha. Yani yeni ismine neydi? Dünya Gücü Osmanlı. Aşağıdakilerin hangisinin etkisinden söz edilemez? Arkadaşlar kesinlikle Memlükler Osmanlı iç işlerine karışıyor. Cem Sultan olayı gelsin. İkinci Bayezid zamanında babası, Yavuz'un babası. Ne yaptıydı abi?
Muhafaza ettiler Cem Sultan'ı. İç işlerine müdahale değil midir? Bir şehzadeyken değil mi? Bünyene alıyorsun. Anadolu Türk siyasal birliğini sağlamak istiyor Yavuz Turna Dağı Savaşı'yla. Çaldıran'dan sonra 1515'te Dulkadiroğulları'nı da yıkacak. ATSB diyoruz buna biz. Kısaca Anadolu Türk Siyasi Birliği sağlanacaktır. Doğru mu? Peki Doğu'da toplumsal isyanlar. Arkadaşlar Safeviler Şiilik propagandası yapıyorlar Doğu Anadolu'da. Türkmenler akın akın Şah İsmail'e koşmakta. Anadolu'da toplumsal ekonomik isyanlar ve dini görünümlü Şii, Alevi, Bektaşi, doğru mu? Bu isyanlar çıkıyor. Şahkulu isyanıyla gelmedi mi zaten Yavuz? Biraz neyse çok spoiler verdik. Peki Safevi Devleti Anadolu'da Şiilik propagandası daha iyi deniyorlar Şii propagandistlere. Bunlar Şiilik propagandası yapıyor. Rusya abi, Rusya'nın dünyada bir güç olarak ortaya çıkması hiç alakası yok. Daha ona daha var. Romanovlar sülalesi başa gelecek. 15 17. yüzyılda işte şeyler, Deli Petrolar çıkacak. Biz deli diyoruz, onlar Büyük Petro diyor. Petro'yu, Rusya'yı Rusya yapan daha var ona. Bu saatte Rusya'nın büyük güç olarak çıkması söz konusu değil. Hala Moskova Knez'idir. Geç. Çahır öğretmen, artık inci tanelerde isim kalmadığı için Kurtlar Vadisi'ne yöneldim. Çahır, Osmanlı Devleti'nin dünya gücü olduğu dönemde bu konuyu anlatırken öğrencilerine ne demiş la? Osmanlı Devleti'nde bu isyan aslında taht değişikliğine neden olmuş. Yavuz Sultan Selim babası 2. Bayezid'de pasif bir politika izlediğini öne sürüyor ve ne yapıyor abi? Yeni bir taht savaşı başlatıyor. Sevgili arkadaşlar, bu isyanın ismini sordum. Baba İshak olamaz, o Selçuklular Türkiye Selçuklu Devleti'nde 1240'ta çıktı. Hani yeni Moğol istilasından kaçan Türkmenler Anadolu'ya geldi ya. Yerli halkta çatışmalar başladı. Ortak bulmadır, şudur budur. Toplumsal, dini, anladın? Ekonomik bir isyandır. Çok zor bastırıyor Selçuklu bunu, Türkiye Selçuklu. Moğollar dışarıdan bunu görüyorlar. Oğlum bunlar daha iç isyanlarını bastıramadı. Biz dalarız bunlara diyorlar. 3 sene sonra 1243'te Köse Dağ'da Türkiye Selçuklu Devleti'nin yıkılma sürecine sokuyorlar. Bedrettin, Şeyh Bedrettin isyanı, Çelebi Mehmet. Arkadaşlar 1420'lerle yani Çelebi Mehmet zamanında çıkmıştır. Osmanlı tarihinin ilk toplumsal isyanı. Biz Yavuz'dan bahsediyoruz abi. 1512-1520. Peki Baba Zünnun isyanı Kanuni zamanında çıktı. Ya vergilendirme var ya abi, arazi tespiti, bu tür çalışmalar yapılıyor. Zaten bunlar da hazır bekliyor. Bir bahane arıyorlar. Ve Baba Zünnun Yozgat ve civarında isyan çok yayılıyor ha bu Baba Zünnun isyanı. Ve Kalender Çelebi arkadaşlar Anadolu'da son Bektaşi, ne diyelim, Alevi Bektaşi büyük isyanıdır. Yine toplumsaldır. Yine burada Kalender Çelebi'nin arkasına yine Safevi etkisi vardır abi. Unutmayın, Kalender Çelebi isyanı da sert bir şekilde bastırılacaktır. Yine Safevi Devleti'nin etkisi var bu şeyde de, Baba Zünnun'da olduğu gibi. Arkadaşlar bahsettiğimiz Şahkulu isyanıdır 1511'ler. Yavuz'un tahta çıkışını da sağlayacak aslında. O anlamda Yavuz için olumlu isyandır. Zor bastırılacak yine Şahkulu isyanı.
Ve sevgili arkadaşlar bu isyan için 2. Bayezid'e ne diyor? Pasif politika izliyor. Yavuz bu sırada Trabzon'da biliyor musun? Arkadaşlar uzak bir yere gönderiyorsa baban seni pek istemiyor demektir, unutmayın. Niye? Mesela Manisa torpillidir. Çünkü o kural şu. Padişah öldüğü anda en hızlı İstanbul'a gelen kişi muhtemelen padişah olur. Hadi. Manisa'dan yola çıktığını düşün, bir de Trabzon'dan yola çıktığını düşün. O yüzden Yavuz pek göze değmemiş. Teh teh yer mi bunu? Yemez. O da gıcıklığına Kırım'dan dolanıp babayı Karıştıran Savaşı'nda karşılıyor ama baba yeniyor. İkinci Bayezid Karıştıran Savaşı'nda Yavuz'u yeniyor ama içeride Kapıkulu ordusu Yavuz'a çok destek olduğu için, taraftarı fazla olduğu için Yavuz Sultan Selim'e action istiyor abi Yeniçeri. Savaş ister, ganimet ister anladın? O yüzden 2. Bayezid zamanı sönük geçmişti ya Cem Sultan nedeniyle. Savaş yok. Yavuz'a yöneliyorlar abi. Şahkulu isyanıdır. Geç. Aşağıdaki hangisi Fatih döneminde alınan yerlerden biri değildir? Abi Fatih'in sadece İstanbul'u fethettiğini zannediyorsun değil mi sen? <laughs> Oğlum Balkanları adam poşetledi, poşetledi, paketledi. Bak bir kere yerlerden biri değildir diyor ya. Bosna 1463-1464'te Bogonville diye bir mezheple karşılaşır. Bunlar zaman içerisinde Müslüman olacaktır. Bosna'da değişik bir ne diyelim Hristiyan mezhebi. Peki Eflak, Boğdan bu şey vardı ya abi Vlad Tepeş. Vlad Tepeş hani Kazıklı Voyvoda filmlerini falan da yaptılar böyle. Eflak 1459'da Osmanlı hakimiyetini tanır. Trabzon abi bugün Trabzonspor var. Bir de 1461 Trabzon yok mu? Trabzonspor. Trabzon Rum İmparatorluğu'nun 1461'de işini bitiriyor. Kırım 1475 Gedik Ahmet Paşa komutasında bir donanma gönderiliyor. Çok önemlidir. Karadeniz Türk Gölü haline geldi diyeceğiz Kırım'ın fethini. Unutma. Niye? İstanbul aldık. Trabzon aldın. O kıyı kesimi senin zaten. Karadeniz kıyı kesimi. Bu tarafta Eflak Boğdan bugünkü Romanya aldın abi. Oradan Kırım'ı aldın. Gürcistan toprakları dağılık bir yer zaten. Karadeniz'i Türk Gölü haline getirmiş oldun. Arkadaşlar Rodos kime nasip olacaktır? Kuşatıyor emme alamıyor. Bakın Fatih'in iki tane başarısızlığı var aslında. Yani karada. Bir Belgrad kuşatmalarıdır. Olmuyor. Çünkü sadece karadan kuşatmış. Tuna'dan da kuşatsaydı belki alırdı. Kanuni yani torunu bunu görecektir. Ve gidip hem Tuna'dan hem karadan kuşatacak. Bir, Belgrad Fatih'in karadaki tek başarısı. İki, denizlerdeki tek başarısızlığı Rodos'tur. Kim alıyor abi Rodos'u? 1522 Kanuni Sultan Süleyman. Osmanlı Devleti'nin dünya gücü olduğu dönemde yukarıdaki olayların hangileri arasında neden sonuç ilişkisi kurulamaz? Master degree yapıştır. Abi biraz önce söyledim aslında 1475 Kırım'ı fethederek Karadeniz bir Osmanlı gölü haline gelmiştir. Denizine dönüşmüş müdür? Yapıştır. Peki Cem Sultan olayı abi. Cem bir isyan ediyor 2. Bayezid'e.
Bursa'da adına hutbe okutuluyor. Hükümdarlığını ilan ediyor. Yeniliyor. İkinci Bayezid'de gidiyor Memlüklere, oradan Rodos şövalyelerine, bunu anlattım hep yükselme döneminde. Oradan Fransa'ya, sonra Papa'ya. Anladın? Papa da nasıl kullanacak abi? Avrupa bunu. Eğer sen batıya sefer düzenlersen Cem'i Anadolu'ya salarım. Biraz da kuvvet veririm. Zaten içeride desteği var. Seni iktidardan ederim. Seninkinin eli kolu bağlı kalıyor. O yüzden 2. Bayezid döneminde ne deriz biliyor musunuz? Yükselme içerisinde duraklamadır. Action yok. Peki Mısır fethedildi. Abi Mısır deyince aklına ne geliyor? Baharat. Hindistan'dan yola çık. Kızıldeniz'den geç, Akdeniz'e sark, oradan İtalya'ya git. Deniz yolu bahsettiğim deniz yolu. Baharat yolu üzerinde deniz ama çok da işe yaramadı. Sebebi ne oldu? Çünkü herifler tam güneyde neyi buldular abi? Kap bölgesi var ya, Güney Afrika'nın en ucu. Nedir abi? Ümit Burnu. Oradan dolanmaya başladı. Ticaret okyanuslara kaymaya başladı. Akdeniz ticareti 100 yıl kadar böyle önem kaybedecektir. Bize yetecek. İstanbul'un fethiyle Osmanlı Devleti abi iki yakası bir araya geldi la. Hem bu tarafta Balkanlarda toprağın var, hem Anadolu'da toprağın var. Ortada çıbanbaşı gibi bir İstanbul kalmış. Yıktığın anda hem Anadolu hem Batı Balkanlar toprak bütünlüğünü ne yaparsın? Sağlarsın. Ama Preveze Deniz Savaşı ile Kıbrıs'ın fethi 1571, 70-71 abi şöyle deseydi İnebahtı Savaşı deseydi olurdu. Çünkü biz Kıbrıs'ı alarak ne yaptık? Hatırlayın Sokullu'nun meşhur sözü. Onların kolunu kestik. Onlar Preveze'de Preveze diyorum ha. İnebahtı da bizim donanmayı yaktı. Sakalımızı kesti lafı var ya. Preveze 1538, Kıbrıs'ın fethi 1571, 70-71. Kısaca şunu söylemeye çalışıyorum. Aralarında neden sonuç ilişkisi. Yeah! İnebahtı olsaydı olurdu. O zaman bunun yanıtı nedir abi? Kurulamaz dediğine göre B. Fatih döneminin sonuna doğru. Ha, sana işte yeni nesil. Bunlardan araya serpiştiriyorum ha. Yeni nesil soruyu da kimse yapamıyor. Abi biraz kafayı çalıştırdın, zeki sorular hazırlayacaksın. Şimdi Edirne'den Tuna bölgesine doğru yolculuk yapıyor Govel. Anladın mı? Seyyah seyyah. Aşağıdaki durumların hangisini görmüş olamaz? Bir kere bölgede iskan politikası 19. yüzyıla kadar devam ediyor abi. İç iskan neydi? Göçebeleri sevmez, yerleştirmeye çalışır ki vergi alsın. Yerleşik hayata geçmeye. Dış iskan neydi? Anadolu'dan halkları alır, Balkanlara, Anadolu Türkleştirmeye ve Müslümanlaştırmaya çalışır. Peki bölgede pek çok etnik ve dini unsur. Abi Balkanlar karma karışık la. Bir sürü kiliseler mücadelesi falan var ha. Afiyet olsun. Gayfetül gayfeze. Osmanlıların bölgede devşirme politikası. Herhalde devşirme politikası hep uygulanıyor. Balkanlardan alıyorlar zaten. Osmanlı Devleti'nin istimaleti hiç bitmemiştir. Neydi? Hoşgörülü politika. Adamların dinlerine de karışmadı, yaşam tarzlarına da karışmadı bizimkiler. Arkadaşlar Haçlı seferleri bitti la. 1448 neydi? İkinci Kosova Savaşı. O yüzden Haçlı seferleri falan yok. Avusturya ile kapışıyoruz, Macaristan'la kapışıyoruz. Kanuni zamanı özellikle. Önce Macaristan sonra Avusturya'ya. B. Geç. Sokullu Mehmet Paşa hayata geçirmek istenen Don Volga kanal projesini başarıya ulaşsaydı. Yine yeni nesile kayan bir soru. Aşağıda hangisi gerçekleşmesi beklenmez? Abi bak. Haritayı göz önüne getirin. Don burada, Volga burada. Birbirine çok fazla yaklaştığı bir yere kanal açmak istiyorlar. Don, Karadeniz.
Volga, İtil diğeriyle Hazar Denizi. Şimdi bak şöyle bir şey açarsan. Görüyorsun değil mi lan? Aha bak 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 bak. Şuradan bir kanal açtım. Karadeniz'den yola çıktı bir gemi, o kanaldan geçti. Volga'ya indi mi? Nereye gelir abi? Hazar Denizi'ne. Anladın? O zaman Hazar Denizi'nin hemen bu doğusu Orta Asya. O zaman Orta Asya Türkleriyle ilişkileri geliştiririz. Yapıştır. Peki biz bu taraf dersek, Karadeniz'in kuzeyi dersek Rusya, Moskova Knezi güneye inmesine orada tampon bölge yaratır, engelleriz. İpek ticaret yolunda Osmanlı hakimiyeti artar. Çünkü kuzey kanadı Hazar'ın kuzeyinden geçer, Karadeniz'e Kırım kavşak noktadır. Yapıştır. Peki Karadeniz Osmanlı hakimiyeti tabii ki Master Degree. Karadeniz'den dedik ya. Don Volga diye. Karadeniz'den çıktı gemi geldi hop. Peki arkadaşlar Venedik Karadeniz'den mi uzaklaştırılır mı? Venedik Haçlı seferleriyle Akdeniz'e çökmüştür. Ceneviz Karadeniz'e çökmüştür. Anladın? O yüzden Ceneviz deseydi belki. Ama Ceneviz zaten işini bitirdi Fatih. O yüzden Venedik'in Karadeniz'den uzaklaştırması falan söz konusu değil. Edirne geç. Aşağıdaki olan hangisi Osmanlı Devleti'nin hakimiyet alanını genişlettiği savunulamaz. Yapıştır. Arkadaşlar Turnadağ Savaşı ne biliyor musun? 1515'te nedir? David, bye. Evet haklısınız. Nedir? Dulkadir oğullarının yıkılması. Dulkadir oğulları yıkılıyor. ATSB kesinleşiyor. Anadolu'daki son beylik. Gerçi burada da tartışmalar var. Ramazanoğulları ama Ramazanoğulları da Dulkadir oğullarına bağlı. Siz 1515 ÖSYM'ye göre bilin. 1515 Turnadağ Savaşı'yla söyle. ATSB kesinleşti. Elbistan alındı, Diyarbakır alındı, Mardin alındı. Soru o zaman doğrudur. Yani Turnadağ Savaşı'yla egemenlik hakimiyet alanı genişledi. Ridaniye abi. Mısır, Mısır. Kahire'nin kuzeyindedir Ridaniye. Yani Memlük Devleti yıkılıyor, Mısır alınıyor. Peki Amasya Anlaşması. Arkadaşlar bak Amasya Anlaşması'na Tebriz, Irak, Erivan, Doğu Anadolu Osmanlı hakimiyetine giriyor. Bu anlaşmanın özelliği neydi? 1555 Kanuni. Söyle. Evet. Osmanlı ile İran arasında imzalanan ilk resmi anlaşma. Otlukbeli Savaşı. Abi aslında Otlukbeli Savaşı'na Doğu Anadolu'da Osmanlı etkisi başladı diyelim. Hani bütün Doğu Anadolu'ya çöküldü yok Erzurum artık bizimdir demeyelim. Osmanlı sınırı Sivas'ta bitiyor. Bakmayın Fatih Otlukbeli'ni de dövmeyi başardı. Erzincan yanında ne bu? Ama Akkoyunları, Uzun Hasan'ı. Ama Doğu Anadolu'ya tam çöküldü diyemeyiz ama yine egemenlik alanını genişletmez mi? Etki başladı. Cem Sultan olayı olmaz. Biraz önce anlattım size. İkinci Bayezid'in neydir? Kardeşi. Bursa'da hutbe okuttu. Ülkeyi ikiye bölmeyi teklif etti. Bayezid zıpladı. Hayatta öyle bir şey olmaz diye. Önce Memlüklere, sonra Rodos Şövalyelerine, sonra Fransa'ya, sonra Papa'ya sığınmıştı. Ne egemenlik alanı ne alakası var la? Elini kolunu bağladı 2. Bayezid. Batı seferlerini askıya almak zorunda kaldı. Geç. Fatih Sultan Mehmet döneminde gerçekten deniz fetihleri devletlerden hangileriyle Osmanlı Devleti'ni karşı karşıya getirmiştir? Arkadaşlar bak Ege bölgesinde Limni, Midilli, Eğriboz, Semadirek, he?
Taşoz, bu adaları sildi süpürdü Fatih. Burada kimin canını yaktı? Venedik'in canını yaktı. O yüzden 16 yıl sürecek Venedik, Osmanlı-Venedik savaşları başladı. Venedik gemilerinin arkasında ne yazıyordu la? Hanzo'yum ama para bende. Para var abi, acı acı. 16 yıl denizlerde kök söktürdüler. Karada süperiz biz abi. Ama denizlerde maalesef alayımız fıs. Bir prevezemiz var işte. Bir de onu geçen Çanakkale. Değil mi? Arkadaşlar bir de Karadeniz'e vurdu bunlara. Kırım. He? Amasra'nın fethi, Trabzon'un fethi, hepsini anlattım yükselmede. Yapıştı. Hollanda'nın ne alakası var oğlum? 1612'de kapitülasyon veriyor bunlar, daha var. He? 16. yüzyılın başlarında merkantilizm diye bir şey var biliyorsun değil mi? Bol miktarda altının olursa o kadar güçlüsündür mantalitesi. Ondan dolayı Hollanda'nın ibimesi 16. yüzyılları bulacak, daha esamesi okunuyor. O yüzden kimin canını yakmışız hacı? 1 ve 2'nin, Venedik ve Ceneviz'in. Geç. Osmanlı Devleti'nin ele geçirdiği aşağıdaki kentlerin hangisinin farklı kültürlerle etkileşime diğerlerinden daha az katkıda bulunduğu ileri sürülebilir? Hadi yapıştırın. Bu arada soruları nasıl çözüyoruz biliyor musunuz? Durdurun arkadaşlar. Sonra ben açıklıyorum. Sen durdur, yapıştır. Ha şudur de. Bir kere İstanbul kesinlikle olur. Bizans, Rum abi. He, Rumlar var la. Ortodoks. He, bunlarla bir iletişime geçeceksin. Bosna, Bogomil mezhebi demiştim, Hristiyanlığın farklı. Hristiyan vatandaşlar var. Bosna'da bugün Müslümanların varlığı, Bosna Savaşı, bunları hep küreselleşmede anlatacağım. Peki arkadaşlar Şam, tabi abi Suriye farklı bir kültür değil mi? Aa, Arap kültürü. Rodos, şövalyeler, Katolik, Rodos, Malta. He? Buralarda farklı bir kültür. Kenya abi, Karamanoğlu Mehmet, Türkçenin resmiydi. Burası daha az katkıda bulunmaz mı Osmanlı'nın kültürüne, kültürel farklı kültürlerle etkileşime? Ne? Değil mi? Karamanoğulların merkeziydi. Eski Türkiye Selçuklu Devleti'nde başkentiydi. Geç. Kanuni Sultan Süleyman döneminde yapılan pıtı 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 anlaşmasıyla Avusturya üzerinde, ha çok klasik, bunu ÖSYM kafayı taktı, bek seviyor bunları. Arkadaşlar madde şu, diyor ki Avusturya Arşidükası bundan sonra Osmanlı sadrazamına eşit sayılacak. Koskoca kral bizim sadrazama. Burada herifi aşağılamışlar. La senin kral anca benim sadrazamıma eşit sayılabilir. Ben mi muhatap olacağım sana? 2. Avusturya her yıl Osmanlı'ya vergi ödeyecek. Hangi anlaşma biliyor musunuz mu? Daha bak dakika bir gol bir. 1533 İbrahim Paşa. Diğer ismiyle İstanbul Anlaşması. 30'un üzerinde İstanbul Anlaşması var. O yüzden tarih vermek zorunda. Biz bunu İbrahim diye verdik. Arkadaşlar Osmanlı bunun üzerinde ne yaptı? Avusturya üzerinde, Avrupa üzerinde hatta ne diyelim? Ekonomik ve siyasi klasik bir yorumdur işte. Bu hep sorulur. Siyasi ve ekonomik anlamda üstünlük kurdu İbrahim Paşa ile 1533. Ama bak bunu şöyle bir ters çevir ve şunu söyle. Bundan sonra Avusturya Arşidükası Osmanlı Padişahı'na eşit sayılacak. Avusturya artık yıllık vergi vermeyecek. O da ne biliyor musun? 1606 Zitvatoruk. Gördün mü? İkisi de bak Zitvatoruk mütekabiliyet, bu da daha çıkmadı. Hala beklerim her sene. Mütekabiliyet ilkesi çerçevesinde imzalanmıştır. Eşitlik demek. Anladın? Denklik. Eşitlik değil mi? Denklik. Peki İbrahim Paşa yani İstanbul Antlaşması'nı ters çevirdiğim anda Zitvatoruk oldu mu?
Demek ki Kanuni zamanında değil, 1606. Kanuni ölümü 1566. Amasya İran'la yapıldı 1555. İran'la yapılan ilk resmi anlaşma biraz önceki soruda anlattık. Vasfar abi Avusturya ile yapıldı la. Vasfar Anlaşması 1664. Hatta şöyle dedik, Köprülü Fazıl Ahmet Paşa için ne dediler? Uyvar Kalesi'nde bir Türk gibi güçlü Vasfar. Uyvar ve Neograd kalelerini aldı Köprülü Fazıl Ahmet. Pasarofça arkadaşlar 1718 Avusturya ile yapıldı ve önemi ne biliyor musunuz? Osmanlı Devleti Batı'nın bilim ve teknikteki üstünlüğünü kabul etti. Unutma, Lale Devri'ne giriş bundan sonradır. 12 yıl hani 1718'de başlıyor ya. Arkadaşlar burada cevap nerede la? Dur. Ha. Avusturya üzerinde tabii ki İbrahim Paşa'dır. Yapıştır. Dakika bir gol bir. Geç. Kıyamet-i Suğra adı verilen Büyük İstanbul depremi kimin zamanında oldu abi? Depremle ilgili hala soru sormadılar. La 6 Şubat'ı yaşadık la. Biliyor musunuz ama 6 Şubat depremleri için neden deniyor arkadaşlar? Dünyanın kara üzerinde gördüğü en büyük depremler. Neler yaşadı orada insanlar. Benim sınıf arkadaşım, iki tane yavrusu, eşi, bütün ailesi, bir tane kardeşi kaldı. Korkunç. Arkadaşlar Kıyamet-i Suğra da korkunçtur. Neler yazdılar. Abartı bir sürü şey var da. Şu anda Şener Üşümezsoy İstanbul depremi diye bir şeyden bahsetmiyor. İnşallah dediğin doğrudur be hocam. Ama Kıyamet-i Suğra arkadaşlar her 500 yılda bir periyodu varmış İstanbul'un. Ya bu da bir teori işte, her şeyi böyle keskin bir şekilde söylememek lazım. Ben buna inanıyorum diye bir şey yok. Ben şuna inanıyorum. Veriler gelir, görüşün değişir abi. Bilime inanacaksın. İnanmak istiyorsan. İnançla şey yapılacak bir şey mi bu yani? Buna inanıyorum. Güllü'yü bence çocukları öldürdü. Ben buna inanıyorum. Lan ya arkadaş neler söylediler ya kızlar için falan. Böyle şeyler oluyor. Aşağı inerken 112'yi aramış. Ve Allah belanı vermesin. Uydura uydura. Bazuka istedi. Benden tank istedi. Bugün şimdi haber aldım. Bir Amerika'dan yayın yapan biri var. Amerika'dan haber aldım. Şu anda tank, tüfek ve helikopterlerle Güllü'nün evini muhasara altına almışlar. Böyle yayınlar yaptılar. Bir şey kasıyor işte. Prim kasıyor. Gelin benden bilimsel tarih dinleme. Gidin dedikoducularda adam yüz binler yapmışlar da takipçiler. Sinirlendim bak. Neyse. Kıyamet-i Suğra arkadaşlar 1509 depremidir ve 2. Bayezid zamanında olmuştur. Bu deprem. Bak bu geri zekalılar yapmış orada Kıyamet-i Suğra diye başlıyor. 8 şiddetinde. Şiddet farklıdır, büyüklük farklıdır. Arkadaş ben biraz deprem konusunda hassasım. Anladın mı? Hassasım. Ve şunu iddia ediyorum ki bu Türkiye'nin beka sorunudur. Beka sorunudur. Her yer sarsılacaktır ve bizi ovalardan dağların tepelerine çıkartacak. Öldüre öldüre. Bu kadar da net söylüyorum. Daha ovaları, geri zekalı gibi ovalara yerleştik. O İzmir, ben İzmir'de bekliyorum abi. İzmir 1688'de bir deprem yaşadı arkadaşlar. Bak hala İzmir depremi yok ha, o Sisam'da oldu. Son deprem. Benim bir öğrencim de orada vefat etti. 17 tane binayı Bornova'da halletti ya. 100 kilometre uzaklıktaydı biliyor musunuz arkadaşlar? 100 kilometre.
Bir de Allah vermesin o şeyden, Bornova'dan söyle Kıbrıs şehitleri, Alsancak işte Konak, altından işte Göztepe, ta Urla'ya kadar uzanan hat var ya, o 1688'deki depremin hattı, o daha kıpırdamadı. 250 yıldır uyuyor. Ve Allah vermesin oradaki bir deprem Karşıyaka'yı silecek. Benim Karşıyaka'da evim vardı, sattım. Karşıyaka son depremlerde de böyle bir şeyler oldu yani. Yani şunu söylemerim, Karşıyaka'da, Bornova'da yaşanmaz. Tepelere çık abi. Kıbrıs şehitleri kaç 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 Alsancak kaç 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 kaç. Oradaki binaların hepsi yorgundur abi. Hepsi yorgundur. En ufak bir şeyde gidecektir. Ve 1688 depremi, İzmir depreminde ne oldu biliyor musun? Körfez yarıldı, simsiyah sular çıktı, binlerce balık. Bak görgü tanıklar anlatıyor. Nüfus 25 bin, 20 bin kişi öldü. Hocaya biz İzmir tarihi aldık. Ege Üniversitesi mezunuyum ben. Hocaya sordum, hocam nasıl oldu 20 bin kişi nasıl öldü? Yangın çıkmış arasında. Neler oldu? Kıyamet-i Suğra 2. Bayezid'dir. Çok şey anlatılır. Açın meraklısıysanız. Yani bir şeyler de var tabii böyle. Efsaneler de anlatılır. Yok 400 kişilik bir Osmanlı kuvveti çadırlardaymış. Yer yarılmış, onun içine girmiş. Günlerce yerin altından bağırmışlar. Yardım edin, yardım edin diye. Kanun son dönemlerde Akdeniz'de yine bir yeni nesil. Akdeniz'de ticari faaliyetlerde bulunan bir Osmanlı ticaret gemisinin aşağıdaki adalardan hangisine uğradığında Osmanlı sınırlarına dışına çıktığı ileri sürülemez. <coughs> Arkadaşlar Malta 1565'te kuşatılıyor. Kanun zamanında Kanuni'nin denizlerdeki tek başarısızlığıdır. O zaman sınırlar dışına çıkar. Kıbrıs 1571 Sokullu Mehmet Paşa zamanında olacak. Ve Sarı Selim. Padişah Sarı Selim. Daha ona var. Kanuni demek ki sınırlar dışına çıkar. Girit 1645'te kuşatılır. 1669'da alınır. Daha ona var. Osmanlı'nın ele geçirdiği son adadır ha. Girit. Dikkat, daha sorusu gelmedi. Rodos arkadaşlar. Ha pardon, şurada Sicilya'yı geçmişiz. Sicilya, ne Sicilya'ya şey yapabildik mi? Bir Otranto çizmenin topuğunu bir şeyimiz var Fatih zamanında. Rodos arkadaşlar kesinlikle olur. Çünkü 1522'de önce Fatih Kanuni Belgrad'ı hedef seçti, sonra Rodos'u hedef seçti biliyorsunuz. Osmanlı ticaret gemisi demek ki Rodos'a gittiğinde sınırlar dışına falan çıkmaz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Gün geçtikçe videoları kısaltacağım da hepsini de açıklamayacağım ama burada hepsini en başta ilk şeylerde videolarımızı açıklamak zorundayız. Yeni bilgiler öğrenin abi. Gelebilecek sorular. Ve hatırlatmalarımızı tekrar yapalım. Lütfen abonelik arkadaşlar. Lütfen beğeni, şu barnakları yapıştır. Çok ver beğeniye. Üçüncü olarak da videolara bodozlama atlama, oynatma listelerinden bak. Çünkü orada her şey düzenlidir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.